Kendi ifadesiyle söylüyor. Tabi Mudar'ın ayı, Recep ayı haram aylardan. Bu ayda adam öldürmeyeceksin, savaş yapmayacaksın, içki içmeyeceksin, zina etmeyeceksin, yapmayacaksın günah. Allah ne emrediyorsa onu yapacaksın. Yani bu aya hürmeten. Ve bu ayın bir özelliği, İmam Gazali der ki, bu ayın bir ismi ise Sağır. Eşşehru sağır. Ne demek? Sağır olan ay. Duymuyor, günahı duymuyor, kulun günahını duymuyor. Bu ay kulun günahını duymadığı için kul da bu aya hürmeten günah işlememesi lazım. Elimizde sadece El-Guniye isimli bir kitap var. Abdülkadir Geylani'nin kitabı rahmetullah aleyh. Orada çok güzel bir mesele anlatır bu ayla ilgili. Dua babında geçer, okuyup bakabilirsiniz. Bugüne kadar hocalarımız tabi anlatmadı bu meseleyi. Recep ayını işte sadece bildiğimiz peygamberin bir hadisi. Ya Rabbi Recep'i hakkımızda hayırlı eyle, bizi Şaban'a ve Ramazan'a ulaştır. Sadece bunu söylerler. Halbuki bu ayla ilgili Abdülkadir Geylani'nin kitabında bir mesele vardır. O meselede şöyle bir olay anlatılır. Der ki Abdülkadir Geylani, Resulullah'ın dağmadığı İmam Ali radıyallahu an keremallahu veçhe bir gün Mekke'nin yani Ka'betullah'ın dibine böyle bir çul sermiş. Oturuyor, Ka'betullah'ı seyrediyor İmam Ali. Tabi seyrederken e, Ka'betullah'a bakmak da ibadet e, cihetinde İmam Ali Ka'betullah'a bakarak ibadet ediyor. Tabi o günün günü nasıldır? İşte kendisi e, halifelik dönemindedir. Muaviye'den çatışma dönemidir. Böyle canı sıkkın Ka'betullah'a bakıyor. Tabi bakıyor İmam Ali, adamın biri geldi Kabe'nin dibine. Sağ tarafı felçli bir adam. Elini kaldırdı, yanık sesli. Aman Allah'ım. Bir dua ediyor ki Ka'betullah'ın etrafında bir tane vatandaş kalmadı ağlamayan. Herkes ağlıyor. Öyle yanık sesle dua ediyor, elini kaldırmış. Diyor ki ey alemin Allah'ı ben geldim. Senin zayıf kulun geldi. Ey bu küre-i arzı yaratan Allah ben geldim. Bir elini kaldırmış. İmam Ali baktı sağ eli kaldıramıyor. Niye tek elden dua ediyor bu adam? Oğlu İmam Hüseyin yanındadır. Daha tabi İmam Hüseyin on yedi on sekiz yaşlarında dedi ya Hüseyin git bu tek elini kaldırmış, sol elini kaldırmış dua eden adamı çağır bana. Tabi öyle bir dua ediyor ki diyor ki ey küre-i arzın sahibi olan Allah ben geldim. Senin kapına gelen kimse boş dönmemiş, beni de boş dönderme. Şu mübarek ayın hatırına, Recep ayındalar.
Hazreti Hüseyin geldi, o yanık sesle dua eden adama dedi, babam Resulullah'ın damadı İmam Ali seni çağırıyor. Tabi onu duyunca sağ tarafı felç, sürüne sürüne böyle acele ede ede koşarak geldi İmam Ali'nin yanına. Konuya dikkat ederseniz geldi dedi, buyurun ey müminlerin emri, Hüseyin'in babası, Fatıma'nın kocası, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı, buyurun emredin. Dedi, niye tek elle dua ediyorsun? Çok ciddi bir konu. Niye tek elle dua ediyorsun? Diğer elini niye kaldırmıyorsun? Sol elle dua ediyorsun. Dedi ya imam, ben döneminde bir şarkıcıydım. Artistim. Giderdim cemaatlerde şarkı söylerdim. İşte şarkı söylenen yerde de şarap içilir, ben de içerdim. Ortama ayak uydurmak için. Babam bana derdi ki içki içme derdi. İçki içtikten sonra zina ederdim, hırsızlık yapardım. Çok şöhretli bir adamdım. Babam bir gün bana Recep ayında dedi ki Allah senin sağ tarafını kurutsun. Sen felç olasın. Babam bana beddua etti Recep ayında. Ben de o aya hürmetim yok, içki içerdim. Sabahleyin bir kalktım, sağ tarafım tutmuyor. Allah, babamın bedduası karşılık buldu. Tabi Resulullah diyor ki aleyhissalatü vesselam, çocuklarınıza beddua etmeyin. Niye ey Allah'ın Resulü? Dedi olur ki beddua saatine denk gelir, bedduanız kabul olursa yurdu yuvası dağılır çocuğun. Baktım sağ tarafım felç olmuş. Her Recep ayı olduğunda ben Kabe'nin dibine gelir dua ederim. Recep ayından korkuyorum başıma bir musibet gelmesin diye. E sonra ne oldu? Dedi ben babamın elini ayağını öptüm. Dedim baba gel Kabe'nin dibine gidelim Recep ayında. Bedduanı geri al, bana da dua et. Bu felçlikten kurtulayım, ben tövbe etmişim. Babamı deveye bindirdim. Kabe'nin dibine gelirken deve korktu, babam düştü, rahmetli oldu. Ve ben her Recep ayında diyorum acaba başka musibet olur mu bana? Babamın bedduası Recep ayında denk geldi, felç oldum ya Ali. Onun için her Recep ayında Ka'betullah'a gelip dua ederim. Dedi ya İmam Ali, senin eller kalktığı zaman Allah senin duanı kabul etmemekten hicap eder, bana dua et felçlikten kurtulayım. Ve o mübarek zat İmam Ali o geri çevrilmeyen elleri kaldırdı havaya, dua edecek adama. Ne dedi biliyor musunuz? Feya Rabbel alemin, şu senin günahkar kulun sonradan tövbe etmiş. Sen Mudar'ın ayı olan Recep ayının hatırına onu affet.
Ve der ki daha Şeyhim İmam Ali ellerini indirmemişti. Baktım sağ tarafım kıpırdamaya başlıyor. Eli düzeldi. Recep ayında dua etmiş, eli düzelmiş. Tabi bu aya dedik ya hürmet edilmesi lazım. Niye? Allah ayet-i kerimede diyor ki beni zikredin, tesbih edin.